Yeşil ekstra çizik zeytin kilogram 249 TL. Dakikada somon kilogram 99 TL.
Hadi kolay gelsin. Pardon. Kolay gelsin kardeşim.
Vallahi bilmiyorum. Sen ne alacaksın? Çok
Vay. Kolay gelsin. Sağ ol. Teşekkür ederim. Şöyle biraz yaklaşayım. Vay. Hoş bulduk. Kolay gelsin kardeşim. Kolay gelsin. Vay, şu taraftan. Kolay gelsin kardeşim. Kolay gelsin. Döneceğim oraya. Kolay gelsin kardeşim, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Kolay gelsin beyefendi.
Eyvallah, sağ ol. Çekiyorsun bak yere.
Mecbur, mecbur.
Hadi be.
Şey, ileri tarihe damgasını vursun bari. Kolay gelsin arkadaşlar. Ayakta uyuyor bizimkiler ya. Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.
Bence de yani niye ki?
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Video çekmeye devam ediyorum daha.
Hadi göz Allah'ım.
Kolay gelsin.
Alacaksın o zaman onları alıp öyle gidecek.
Ortadaki bak orta boy. 4 kilo ayarlayayım mı?
Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol. Ne çekiyorsun ya?
İyi ya. Allah kolaylık versin. Ben de pazardayım.
Ha dolmuş o. Vakit dolmuş. Allah kahretsin.